Merhabalar ben Filiz. Gezmeyi seven anne Gezgüç Filiz. Maalesef pandemi sebebiyle seyahatlerimiz sınırlandı. Eskisi gibi özgürce planlar yapamıyoruz. Ama ben yine de kısıtlı imkanlarla da olsa yeni rotalar çiziyorum. Önümüzdeki hafta çok tatlı bir rotamız var. Doğaya kaçış planım var. Termas'ım um benim yol arkadaşım. Avrupa turunda da benimleydi. 8300 kilometre yol yaptık beraber. Salgındaki yeme içme risklerini azaltmak için termosun yanına yaptığım yiyecekler bize çok fayda sağlıyor. Ayrıca araba içinde atıştırmalık çikolatalarımız eşim ve benim en sevdiklerimiz. Bunlar da çocukların en sevdikleri. Böyle bir seyahat çantam var. Soğuk tutuyor. Yiyecek içeceklerimizi bunun içine koyuyorum. Sıkıntı yaşamıyoruz. Tatlı anılarımızda görüşmek üzere.